Herkese merhaba arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Samet Hocan. Bugün seninle birlikte üslü ifadelerde çarpma ve bölme işlemi ile ilgili yeni nesil soru çözümü yapacağız. İlk örneğimize başlayalım. Aşağıdaki verilen tabloda sarı renkli karelerin içindeki sayıların çarpımı mavi renkli karelerin üzerinde yazan sayıların çarpımına eşittir. Buna göre A ve B yerine sırasıyla aşağıdaki sayılardan hangisi yazılabilir diye sormuş. Sarı renkli karelerle başlayalım. Sarı renkli karelerin içerisinde hangi sayılarım yazıyor? 4'ün karesi çarpı 16'nın 3. kuvveti çarpı 2'nin 8. kuvveti çarpı 8'in karesi ve A sayısı var. Şimdi burada verilenleri çarpacak olursak tabanlarını iki tabanında yazalım. 4 sayısını 2'nin karesi olarak yazıyorum. 2'nin karesinin karesi oldu. 16 sayısını 2'nin 4. kuvveti olarak yazdım. 16'nın 2'nin 4. kuvvetinin 3. kuvveti çarpı 2'nin 8. kuvveti çarpı 8 sayısını ise 2'nin 3. kuvveti olarak yazalım. Burada üstünü üstüne düzenleyecek olursak 2 çarpı 2'den 2 üzeri 4 çarpı 4 çarpı 3'ten 2 üzeri 12 çarpı 2 üzeri 8 çarpı 2 üzeri 3 çarpı 2'den 6'ya eşit oldu. Tabanlarım aynıysa kuvvetlerimi ne yapıyorduk çarpma işleminde? Topluyorduk. 4 ile 12'yi toplarsak 16, 8 eklersem 24, 6 eklersem 30 olur. Evet, bunun cevabını 2 üzeri 30 olarak bulduk. Bir de yanında ne vardı? A sayısı vardı. O zaman ben buraya ne yazacağım? Sarı renkli karelerin çarpımı 2 üzeri 30 çarpı A diyeceğim. Eşittir. Bir de mavi renkli karelerin çarpımını bulalım. Neler var? B sayısı var çarpı 32'nin karesi var çarpı 4'ün 3. kuvveti var çarpı 4'ün 5. kuvveti var. Şimdi burada bize verilen ifadeleri bulalım. Burayı nasıl yazacağız? İki tabanda yazarsak 2'nin 5. kuvvetinin karesi olarak yazıyorum. Çarpı 4 sayısını 2'nin karesi olarak yazalım. 2'nin karesinin 3. kuvveti çarpı 4 sayısını da 2'nin karesinin 5. kuvveti olarak yazıyorum. Kuvvetlerimi çarpacak olursak 5 ile 2'yi çarparsak 10, 2 ile 3'ü çarparsak 6, 2 ile 5'i çarparsak 10. Tabanlarım aynıysa çarpma işleminde kuvvetlerimi topluyorum. 10 ile 6'yı topladım. 16, 10 daha eklersem 26 olacak. Burası neye eşit oldu? Mavi renkli karelerin çarpımı B çarpı 2 üzeri 16, 26'ya eşit oldu.
Şimdi bu işlemin doğru olabilmesi için hangisi yazılabilir diye sormuş. 16 sayısını 2'nin 4. kuvveti, 64 sayısını da 2'nin 6. kuvveti olarak yazabilirim. Şimdi A yerine 2'nin 4. kuvvetini yazarsanız eşitliğin sol tarafı 2'nin 34. kuvveti olacak. B yerine de 2 üzeri 6 yazarsam 2'nin 32. kuvveti olacak. Yani A seçeneği olamaz diyoruz. Geldik B seçeneğine. 8 sayısını 2'nin 3. kuvveti, 64 sayısını 2'nin 6. kuvveti olarak yazalım. A yerine 2'nin 3. kuvvetini yazarsam kuvvetlerimi topluyorum. 30'da toplarsam burası 2'nin 33. kuvveti oldu. 2'nin 6. kuvveti ile B yerine 2 üzeri 6 yazarsam 2'nin 32. kuvveti oluyordu. Bu da eşitliğimizi sağlamadı. Geldik C'ye. 8 yerine 2'nin 3. kuvveti, 128 yerine de 2'nin 7. kuvvetini yazabilirim. Şimdi verilen ifadeleri yerlerine yazacak olursak A yerine ne yazıyorum? 2 üzeri 3 yazıyorum. Eşittir. B yerine ise 2 üzeri 7 yazıyorum. Buradan eşitliğimiz nasıl olacak? 2 tabanında yazdığım zaman kuvvetlerimi ne yapıyorduk çarpma işleminde? Topluyorum. 30 ile 3'ü toplarsam 33 oldu. Burada da yine tabanlarım aynı. Kuvvetlerimi toplarsam 2 üzeri 33'e eşit oldu. Evet, hangisi yazılabilir demişti. Eşitliğimizi sağladık. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır diyoruz. Evet, ikinci sorumuza geldik. Gülsüm bir mağazadan 2 pantolon, 3 etek ve 4 tişörtten oluşan 9 parça ürün almıştır. Aynı cins ürünlerin fiyatları eşit olmak üzere yukarıda verilen ürünlerin adet fiyatları 5'in karesi, 2 üzeri 5 ve 4 üzeri 3 TL'den herhangi birisidir. Buna göre Gülsüm almış olduğu 9 parça ürüne en az kaç TL ödemiştir diyor. Aynı cins ürünlerin fiyatlarının aynı olduğunu söylüyor. 9 parça ürüne en az miktarda para ödemem için ne yapmam gerekiyor? Aynı cins üründen fazla almış olduğum ürünün fiyatının en az olması gerekiyor. Şimdi o zaman 4 tane tişört aldıysam fiyatı en düşük hangisi olacak? 5'in karesinden burası 25 TL. 2'nin 5. kuvvetinden 32 TL. 4'ün 3. kuvvetinden 64 TL olarak verilmiş. O zaman 4 tane tişört alıyorsam bunların fiyatları ne olması lazım? 25 TL, yani 5'in karesi olması gerekiyor. Artı 3 tane etek alıyorum. En fazla etek aldığım için bunun fiyatında ne olması lazım?
küçük olması gerekiyor. 32 ile neyse çarpacağız? 3'ü çarpacağız. 3 çarpı 32 oldu. Artı geriye de pantolonların fiyatı 64 TL olarak kaldı diyoruz. Buraya da ne yazacağız? 2 çarpı 64 ya da 4'ün 3. kuvveti yazacağız. Ya da 4'ün 3. kuvveti yerine 2'nin karesinin 3. kuvveti, yani 4 yerine 2'nin karesi yazdık. Yani 2 ile 3'ü çarparsak 2'nin 6. kuvveti oldu. Şimdi burayı düzenleyecek olursam 4 sayısını 2'nin karesi olarak yazalım. Burada kuvvetlerim aynı olduğu için tabanlarımı çarpıyorum. 2 ile 5'i çarptık 10. Kuvvetimiz 2 artı 3 ile 32'yi çarparsak burası ne olacak? 96 olacak. Artı burada da tabanlarım aynı olduğu için kuvvetlerimi ne yapıyorum? Topluyorum. Evet. Şimdi bunu düzenleyecek olursak onun karesi ne oldu? 100 oldu. Artı 96 artı 128 diyoruz. Evet, toplarsam hemen şurada sağda toplayalım. 96, 128 topluyorum. 6 ile 8'i topladım 14, elde var 1. 9 ile 2'yi topladım 11, bir de elde var 12, elde var 1. 1 ile 1'i topladık 2, bir de elde vardı 3. Cevabımız 324 olması gerekiyor. Şimdi 22'nin karesi, 22'nin karesi 22 çarpı 22'den burası ne olacak? Evet, hızlıca çarparsak 484 olacak. 20'nin karesi 20 çarpı 20'den 400 olacak. 15'in karesi 15 çarpı 15'ten 225. 18'in karesi ise 18 çarpı 18'den 324'e eşit olacak diyoruz. Yani dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği oldu diyorum. Evet, geldik bir diğer soruma. Dilek aşağıda verilen masanın eninin uzunluğu kalem ve silgi ile görseldeki gibi ölçmüştür. Masanın boyu eninin 4 katı uzunluğundadır. Bir silginin boyu 8 birim olduğuna göre Dilek'in ölçüm yaptığı masanın üst yüzeyinin alanı kaç birim karedir? Şimdi masanın üst yüzeyinin alanı soruluyorsa eni ile boyunu ne yapmamız gerekiyor? Bulmamız gerekiyor. Şimdi masanın boyu eninin 4 katına eşitmiş. 8 tane kalemle enini ölçebiliyorum. 7 kalem 2 silgi ile de neyini ölçüyorum? Yine enini ölçebiliyorum. Kalem sayımı bir azalttığım zaman 2 tane silgi ile bu uzunluğu ne yapıyoruz? Tamamlıyoruz. Yani bir tane kalemin uzunluğu 2 tane silginin uzunluğuna eşittir diyebilirim. Bana silginin uzunluğunu 8 birim olarak vermiş. O zaman 2 ile çarpacak olursak bir tane kalemin uzunluğu 8 çarpı 2'den Kalem diyelim. Kalem eşittir 8 çarpı 2'den 16 birim olacaktır. Şuraya da silgi yazalım. Silginin de uzunluğunu 8 birim olarak vermiş. Şimdi 8 tane kalemle enini ölçüyorsam 8 ile 16'yı çarpacağım. Cevaplar üslü ifade olarak verildiği için 8'i 2'nin 3. kuvveti, 16'yı da 2'nin 4. kuvveti olarak yazarsam tabanlarım aynı olduğu için kuvvetlerimi çarpma işleminde topluyorum. 3 ile 4'ü toplarsam 2 üzeri 7 birime eşit olacak diyoruz. Masanın boyu eninin 4 katına eşitse enini 2 üzeri 7 olarak bulduk. 4 katını diyorsa 4 ile çarpacağız. 2 üzeri 7 çarpı 4'ü 2'nin karesi olarak yazalım. Tabanlarım aynıysa çarpma işleminde kuvvetlerimi topluyorum. Masanın boyu 2 üzeri 9 birime eşit oldu. Şimdi masanın yüzey alanını ne yapabilirim? Bulabilirim. Enini 2 üzeri 7 olarak bulduk. Çarpı boyunu ise 2 üzeri 9 olarak bulduk. Tabanlarım aynı ise çarpmada kuvvetlerimi topluyorum. Kuvvetlerimi toplarsam 2 üzeri 16 birim kareye eşit oldu diyoruz. Şimdi seçeneklere bakacak olursak bunu iki tabanında yazarsam 2'nin 5. kuvvetinin 4. kuvvetinden kuvvetlerimi çarparsam 2 üzeri 20 oldu. Cevap bu olamaz. 16 sayısı yerine 2'nin 4. kuvvetinin 4. kuvveti oldu. 4 ile 4'ü çarptık. 2 üzeri 16'ya eşit oldu diyoruz. Dolayısıyla doğru cevabım B seçeneğidir diyorum. Ahmet'in evi ile okulunun konumları kareli zemin üzerinde aşağıdaki gibidir. Evet, A noktasında Ahmet'in evi bulunuyor. B noktasında ise Ahmet'in okulu bulunuyor. Ahmet 32 gün boyunca evinden okula kareli zemin üzerindeki çizgileri kullanarak gidip gelmiştir. Buna göre Ahmet'in toplamda en az kaç metre yol almıştır diye söylüyor. Şimdi kareli zemin üzerinde gidecek. Hangi tarafa gittiği önemli değil. Yani buradan aşağıya da gidip B noktasına gidebilir ya da bu şekilde gelebilir. Şimdi kareli zeminleri sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yani bu şekilde de gelse 16 birim oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. En kısa yol bu şekilde oluyor. İki yolu da kullanırsa 16 birimlik kareli zemini kullanıyor. Peki kareli zeminlerimizin uzunluğu neymiş? 4 üzeri 3 metreymiş. O zaman 16 çarpı 4 üzeri 3 diyorum. Toplam almış olduğu yolu bulurken 16 sayısını 2'nin kuvveti olarak yazalım. 2'nin 4. kuvveti çarpı 4 sayısını 2 tabanda yazarsam 2'nin 2. kuvvetinin 3. kuvveti oldu. Üstün üstünde kuvvetler çarpılır. 2 ile 3'ü çarparsam 6'ya eşit oldu. Tabanlarım aynıysa kuvvetlerimi topluyorum. 4 ile 6'yı toplarsam 2 üzeri 10'a eşit olacak diyoruz. Birimimiz metre. Şimdi bu A noktasından B noktası arasındaki en kısa yolumuzun uzunluğu. Ahmet okula gidip gelmiştir diyor. Bakın şurası çok önemli. Sadece gitmeyi hesaplarsanız soruda hata yaparsınız. Aynı yolu aynı şekilde dönerse yani bunun iki katı olacak. 2 ile çarpıyorum. O zaman burası 2 üzeri 11 metre olacak diyoruz. Bu işlemi 32 gün boyunca ne yapıyor Ahmet? Tekrarlıyor. O zaman bir günde almış olduğu yolu 32 sayısıyla çarparsam 32 gün boyunca evinden okuluna almış olduğu yolu bulabilirim. 32 sayısını 2 tabanında yazalım. 2 üzeri 11 çarpı 32 sayısını 2'nin 5. kuvveti olarak yazıyorum. Tabanlarım aynı. Kuvvetlerimi çarpma işleminde toplayacağım. 11 ile 5'i toplarsak 2 üzeri 16 metreye eşit olacak diyoruz. A seçeneğiyle başlayalım. 8 sayısını 2'nin 3. kuvveti olarak yazdım. 2'nin 3. kuvvetinin 6. kuvveti. Kuvvetlerimi çarparsam 2 üzeri 18'e eşit oldu. 16 sayısını 2'nin 4. kuvveti olarak yazıyorum. 2'nin 4. kuvvetinin 4. kuvveti. 4 ile 4'ü çarparsak 2 üzeri 16'ya eşit olacak diyoruz. Yani dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği oldu. Evet, bir sonraki örneğime geldim. Aşağıda bir yüzünün alanı 6 üzeri 6 santimetre kare olan kare şeklindeki karton görseldeki gibi iki kenarına paralel olacak şekilde kesilerek 9 eş parçaya ayrılacaktır. Buna göre bu kartonu 9 eş parçaya ayırmak için toplam kaç santimetrelik kesme işlemi yapılır diyor. Şimdi alanı verilen karenin bir kenar uzunluğunu bulmam gerekiyor ki toplam kesim için kaç santimetrelik kesim yapıldığını bulalım. Şimdi karenin alanı ne eşitti? İki kenar uzunluğunun çarpımına eşitti. Burada karenin alanını bulmak için ne yapmam lazım?
Şimdi burada üslü ifadelerde çarpma işlemini kullanabilirsin. Nasıl kullanacağım? Eğer benim bir kenar uzunluğum 6 tabanında olursa 6'nın hangi kuvveti olduğunu bilmiyorum. Çarpı 6'nın yine hangi kuvveti olduğunu bilmiyoruz. Kenar uzunlukları birbirlerine eşitti. Bu da 6'nın 6. kuvveti olacak. Peki kuvvetim ne olursa ben topladığım zaman çarpma işleminde 6'ya eşit olur. Burası 3 olması gerekiyor. Bu şekilde uzunluğunu bulabilirsin. 6'nın 3. kuvveti oldu. Yani bir kenar uzunluğum 6 üzeri 3 santimetre ise her kesimde ne yapıyoruz? 6 üzeri 3 santimetrelik kesim yapmış oluyoruz. 9 eş parça ayırmak için kaç tane kesim yapması gerekiyor? 8 tane. Çünkü siz bir şekli iki parçaya bölebilmek için kaç kere kesiyorsunuz? Bir kere kesmeniz yeterli oluyor. Yani kaç parça varsa bunun bir eksiği kadar kesim yapılıyor. 8 tane kesim yapılıyorsa o zaman 8 ile 6 üzeri 3'ü çarparak ne yapabilirim? Bu kesimde elde edilen toplam kesim işlemini bulabilirim. 8 sayısını 2'nin 3. kuvveti olarak yazalım. 6'nın 3. kuvveti. Kuvvetlerim aynıysa tabanlar çarpılır. 2 ile 6'yı çarptık. 12. 12'nin 3. kuvveti olacaktır diyoruz. Evet, geldik diğer bir sorumuza. M, N birer tam sayı ve A sıfırdan farklı olmak üzere A üzeri N çarpı A üzeri M eşittir A üzeri N artı M. Yani çarpma işlemiyle bölme işleminin ve üssün üssünü burada bize tanımlamış. Aşağıda verilen üslü sayı makinesinin işleyişini görseldeki gibidir diyor. Birinci makine içine düşen topun numarasını karesine dönüştürür. İkinci makine içine düşen top numarasının yarıya düşürür. Üçüncü makine içine düşen topun numarasını %25'ine düşürür diyoruz. En üstten birinci makine bir top atıldığında topun numarası üçüncü makinede 8 üzeri 9 olduğu olarak çıktığına göre birinci makineye atılan topun numarası aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bize şu en üstteki topun numarasını soruyor. Şimdi üçüncü makineye düşen topun numarasının kaç olduğunu bilmiyorum. Onu şöyle kareyle temsil edelim. %25'ine düşürür diyor. Yani 1 bölü 4'ünü alacağız. 1 bölü 4'ü diyorum. Bu neye eşitmiş? 8 üzeri 9'a eşitmiş. Şimdi bunları iki tabanında yazalım ve gerekli işlemi yapalım.
4 sayısını 2'nin karesi olarak yazıyorum. Çarpı 1 bölü 2'nin karesi. 8 sayısını 2'nin 3. kuvveti olarak yazdım. Burası 9 oldu. Şimdi bu bölme işlemi 1 bölü 2'nin karesinde kare buradaki bilinmeyenimi yalnız bırakmak için 4 ile çarpalım. Burayı 4 ile çarparsak 4'ler ne oldu? Sadeleşti. Burayı 4 ile çarpacağım ancak 2'nin karesi olarak yazalım. Burayı düzenleyecek olursak 2 üzeri 27, 3 ile 9'u çarptım. 2'nin karesi. Tabanlarım aynıysa kuvvetlerim ne olacak? Toplanacak. 2 üzeri 29'a eşit oldu. Yani bu topun üzerinde 2 üzeri 29 yazması gerekiyor diyoruz. Şimdi geldik diğerine. İkinci makineye içine düşen topun numarası yarıya düşürülmüş. Şimdi bölme işlemi, yarıya düşürme neydi? Bölme işlemiydi. Bölme işleminin tersi de çarpma. Yani ben 2'ye böldüysem bunu 2 ile çarparak da buradaki sayımı bulabilirim. Yani 2 üzeri 29'u 2 ile çarparsam 2 üzeri 30'a eşit olacak diyorum. Şimdi birinci makine içine düşen topun numarası karesine dönüştürülmüştür. Hangi sayının karesi 2 üzeri 30'a eşittir bakalım. Bunu 2'ye bölersek 2 üzeri 15'in karesi 2 üzeri 30'a eşit olacak diyoruz. Yani üstün üstünden faydalandık. Yukarıda bununla ilgili zaten kuralımızı da şurada vermişti. Yani sayımız eğer 2 üzeri 15 olursa bu şartımızı ne yapıyor? Sağlıyor diyebiliriz. Şimdi seçeneklere geldim. 8'in 5. kuvveti. 8 sayısını 2'nin 3. kuvvetinin 5. kuvveti olarak yazalım. Kuvvetlerimi çarparsam 3 çarpı 5'ten 2'nin 15. kuvvetini elde ettim. Dolayısıyla cevabım A seçeneği oldu. Evet, ilk seçenekten doğru cevabımızı bulduk. Bu soruyla birlikte bu videomuzu tamamlayalım. Üslü ifadelerle ilgili soru çözümü ve konu anlatım videolarımıza devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.